Hazreti Peygamber aleyhisselamın sırdaşıydı Huzeyfe. Öyle bir kişiydi ki Allah Resulü ona bir sır vermişti. Öyle bir sır ki ondan başka hiç kimseye açıklanmamıştı. Münafıkların isimlerini yalnızca Huzeyfe bilirdi. Hazreti Ömer Huzeyfe'yi dikkatle takip ediyordu. Cenaze namazı için saflar dizilmeye başlamıştı. Herkes ellerini kaldırıp tekbir almak üzereydi. Fakat Huzeyfe yerinden kıpırdamadı. Ne ön safa geçti ne de tekbir aldı. Sessizce kenarda duruyordu. Hazreti Ömer'in kaşları çatıldı. İçini kemiren bir şüphe vardı. Namazdan sonra usulca Huzeyfe'nin yanına yaklaştı. "Ey Huzeyfe," dedi, sesi titrek ve endişeliydi. "Bu adamın cenaze namazını neden kılmadın?" Huzeyfe gözlerini yere indirdi. Sessizdi. Cevap vermedi. Hazreti Ömer'in yüreğine ağır bir yük çöktü. Gözleri dolmuştu. Huzeyfe'nin bu tavrı içinde fırtınalar koparmıştı. Çünkü Huzeyfe birinin cenaze namazını kılmamışsa, Allah muhafaza, o kişi münafıklardan biri olabilir miydi? Bu düşünceler Hazreti Ömer'i daha da endişelendirdi. Derin bir nefes aldı, bakışlarını Huzeyfe'ye dikti. "Allah aşkına söyle Huzeyfe," dedi. Sesi hem kararlı hem de kederliydi. "Resulullah sana münafıkların ismini verdi, bunu biliyorum. Lütfen açıkça söyle. Ben de o listede miyim?" Huzeyfe bir adım geri çekildi. Şaşkınlık ve hüzünle baktı Hazreti Ömer'e. Gözlerinde hem hayret hem de derin bir saygı vardı. "Ey Ömer," dedi, "sen mi? Sen ki Allah Resulü'nün övgüsüne mazhar olmuşsun. Sen ki hakkı batıldan ayıran adaletin timsalisin. Sen ki İslam'ın ikinci halifesisin. Neden böyle bir endişeye kapıldın?" Hazreti Ömer gözlerini yere indirdi. Sesi alçaldı. "Vallahi Huzeyfe, insanların münafık olmasından değil, kendimden korkuyorum. Amellerimden, niyetimden, kalbimin derinliklerinden. Allah'tan gizli kalmış bir halim varsa onu ancak O bilir. Ama sen bilirsin, Allah Resulü sana söyledi. Ne olur sadece şunu söyle. Ben o listede var mıyım?" Huzeyfe başını öne eğdi. Bir süre sustu. Ardından Hazreti Ömer'in kulağına eğilerek fısıldadı. "Hayır ya Ömer, vallahi sen o listede yoksun." Hazreti Ömer'in gönlüne serin bir rüzgar esti. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Başını semaya kaldırdı ve şükürle dedi ki, "Elhamdülillah, Rabbime hamdolsun ki beni bu büyük beladan uzak kıldı."